Buranın adı
Bošnjačko selo Ahmići, gdje je 16.
Boşnak Köyü.
Aprila 1993. Godine počinjen strašan zločin nad muslimanima u Ahmićima.
16 Nisan 1993'te Müslümanlar üzerinde büyük bir soykırım ve zulüm meydana geldi.
Za jedan dan je ubijeno 116 ljudi, za jedan dan.
Bir günde 116 kişi öldürüldü.
Za 5 sat, 5 sati.
5 saatte vuruldu.
Od sabah namaza, öğle namaz.
Sabahta öğle namaz arası bu 116 kişi öldürüldü.
116 ljudi. Od strane hrvatske vojske.
Hırvat ordusu tarafından. Kad kažete Hrvatska armija, to direktno Hrvati koji žive ovdje.
Naime, ovako kažem Hrvati koji su došli iz Hrvatske i Hrvati koji žive u Bosni. Komšila i komšije.
Hırvatistan'dan gelen Hırvat ordusu mensupları ve bizim Hırvat komşularımız diyor.
Tako.
Dün konuştuk ya bunu.
Ovdje je prije rata bilo desetak hrvatskih kuća
Burada bir 10 Hırvat evi vardı daha evvel, savaştan evvel.
koje nisu porušene, koje su ostale ispravne i tako dalje.
Şu anda onlar yıkılmış durumda değil.
Naime, rat je počeo 92. sa Srbima.
1992'de Sırplarla bildiğiniz gibi başladı savaş.
Sa Hrvatima nije bilo rata.
Savaşla Hırvatlarla bir savaş olmadı.
Hrvat i Bošnjak, asker bili su kardeş, bili su zajedno, jesu.
Ve onlar daha yakın durdular, kardeş durdular birbirlerine.
Protiv Srba.
Sırplara karşı Hırvatlar da Boşnaklar.
93. godine, kad je srpski predsjednik Slobodan Milošević i hrvatski predsjednik Franjo Tuđman dogovorili u Karađorđevu podjelu Bosne i Hercegovine,
Bakın bu çok kritik bir konu. 1993 yılında o zamanki Sırp Devlet Başkanı Milošević ve Hırvat Devlet Başkanı Tudjman Karađorđevo şehrinde bir araya gelip Bosna'yı ikiye bölüp paylaşma konusunda anlaşmaya vardıktan sonra
onda su se i Hrvati okrenuli protiv Bošnjaka, muslimana.
Hırvatlar da Boşnaklara, Boşnak Müslümanlara sırtlarını döndüler.
Naime, april mjesec, 15. april, to je već početak proljeća, 15. april, dan prije, Nisan.
15 Nisan biliyorsunuz bizim burada tam ilkbaharın başlangıç tarihidir.
Ljudi su počeli da uređuju bašće, ono, da pripremaju za sjetvu i tako.
İnsanlar bahçelerini düzenlemeye başladılar. İşte bahar hazırlıklarını yaptılar.
Sutradan, 16. april, je osvanuo sasvim normalno. Sve je bilo normalno.
16 Haziran'da gayet normal bir gün başladı.
Desetak ljudi je došlo normalno na sabah namaz ovdje u džamiju.
10 kişi sabah namazına normal cemaatli olarak geldi. Namazımızı kıldık.
Ezan za elektrik var, struje je bilo.
Elektrik var.
Normalno je ezan proučen za sabah namaz.
Sabah namazı ezanı da okundu.
Klanjana su dva rekiata sunneta.
İki rekat sünnet kılındı.
Jest. I kad je mujezin ustao farz da klanja, prva bomba je pukla u džamiju.
Müezzin farz için Ayağa kalktığı zaman ilk bombayı cami yedi diyor.
Ljudi su prekinuli namaz u strahu, nisu znali šta se dešava.
İnsanlar korkuyla namazlarını kestiler, ne olduğunu anlamadılar çünkü.
I ti ljudi koji su došli klanjati, to su bili stariji ljudi, civili koji nisu bili sposobni za rat.
Bu genellikle belli orta yaşın üzerinde savaşma kabiliyeti olmayan yaşlı insanlar da buranın sakinleri.
Evet. Vojnici koji su bili sposobni za rat, oni su bili na ratištima protiv Srba.
Çünkü burada genellikle genç arkadaş, savaşma durumunda olan genç Müslümanlar zaten Sırplara karşı cephedeydiler.
Sivil. A u toku noći hrvatski vojnici su se prišuljali ono do bošnjačke kuće i otprilike na jednu bošnjačku kuću išlo je 10 vojnika.
Gece Hırvat militer kuvvetleri bütün Müslüman evlerini kuşattılar ve bir eve yaklaşık 10 asker olmak üzere hepsini kuşatma altına aldılar.
I kad je bomba pukla u džamiju kao signal za početak napada,
Bu saldırının sinyali olarak diyor ilk bu şey yaptı, bomba atıldı.
oni bi bacali bombu na prozor bošnjačke kuće
Onlar her Müslüman evlerinin camlarına bomba atmaya başladılar.
i ljudi su ustajali u strahu, buđeni od bombe, detonacije, počeli bježati na vrata, na balkon, a tu je čekala puška i bili bi ubijeni.
İnsanlar tabii hemen bu korkuyla evlerini terk etmek için camdan, balkondan, kapıdan dışarı çıkmaya başladıkları anda dışarıda kendilerini bekleyenler tarafından tarandılar.
Ubijeno je beba od 3 mjeseca i starac od 80 godina.
3 aylık bebek bile öldürüldü. 80 yaşında yaşlı insanlar da öldürüldü.
Ubijeno je 15 djece od 3 mjeseca do 11 godina.
11 yaşından 3 aylıktan 11 yaşına kadar koku 15 çocuk öldürüldü.
15, on beše. 33 žene.
33 kadın.
Ali kad kažem 33 žene, to su žene, kako bi rekao, koje su bile sposobne da rađaju. Mlade žene.
Bu 33 kadın, bunların çoğu da altını çiziyorum daha
Nisu znači nene to.
nineler değil, doğurganlık dönemi olan genç kadınlar, yani bizim geleceğimiz olan kadınlar.
Jest. Jest. Sve ono što je se našlo ispred puške njihove, svi su bili ubijani. Znači nije bilo zarobljavanja.
Yani tüfeğin önüne kim çıktıysa öldürdüler.
Bilo.
Herhangi bir esir etme veya alıkoyma olmadı.
Od ukupnog broja stanovništva koje je živjelo, svaki peti Bošnjak je ubijen.
Yani buradaki nüfusun
Pet živi, pa jedan ubijen. Znaš.
beşte biri öldü, nüfusun beşte biri bu şekilde katledilmiş oldu burada.
Hvala uzvišenom Allahu Đelešanuhu.
Allah'a çok şükür ki
Puno Bošnjaka je se muslimana spasilo. Onaj, puno je, nije.
birçok Müslüman da burada kurtuldu.
3 sata poslije, uć sat sonra, dolazi Englezi, jest.
3 saat sonra İngiliz askerleri intikal etti.
Geliyor kao yardım, kao pomoć, jest.
Yardım için.
A njihova baza je bila tu 3-4 kilometra.
4 kilometre ötedeydi onların askeri birliği.
Jest. I tek kad su Bošnjaci poubijani, oni su onda došli.
Bütün bu katliam diyor güzelce bittikten sonra arkadaşlar intikal ettiler diyor.
I oni su kupili tijela koja su pronalazila po kućama, po bašćama, po avlijama, po...
Bunlar diyor gördükleri bu öldürülmüş cesetleri toplamaya başladılar.
I zakopavali ih u jednu grobnicu, onaj, kao jedan toplu mezar, jednu grobnicu.
Bir toplu mezarda bu İngiliz askerleri bu Müslümanların hepsini toplu olarak bir yere defnettiler.
I na tim bašlucima je pisalo NN, kao ne zna se ko je ukopan.
Ve bunları da tanımsız kişiler diye NN olarak tanımlama koydular.
Evet. No name. No name, tako je, no name, jest. Onaj, Tek poslije rata, 13 godina poslije, bilo iskopavanje i DNK test.
Resmen bir soykırım yani.
13 genosit je to možemo kazati.
Tako je, ogroman genocid.
Çok.
Nažalost, Međunarodni sud u Hagu nije dozvolio da se to kaže za genocid, da je genocid.
Gene aynı şeyi söylüyor.
Nažalost, i Srebrenicu nisu rekli da je genocid.
Haag'daki Avrupa Birliği'ndeki Yüksek Mahkeme, İnsan Hakları Mahkemesi Srebrenica'da olduğu gibi buradakine de soykırım olarak tanımadı diyor. Onun tırnak içinde vurguluyoruz. Savaş bittikten 13 sene sonra diyor bu toplu mezarlar diyor açılmaya ve buradaki metfalar çıkarılmaya başlandı.
Her zamanki gibi.
Metfunlar çıkarılmaya başlandı.
Ako vas ne zadržavam, selam aleikum, bajram alaikum.
Yok yok, buyurun buyurun. Sıkılmıyor değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Yok. Ha, buyurun buyurun.
Evo ovako, samo jedan događaj koji je se desio tog jutra.
Bu o sabah olan bir olayı sizle paylaşmak istiyorum.
Naime, oni su došli pred kuću jednog čovjeka, Abdullah se zove.
Bir kişinin, Abdullah isminde bir kişinin evinin önüne geldiler.
I to je već bilo lupanje na vrata, psovanje majke turske, psovanje psovke i tako dalje.
Ha bir dakika bakın, bu çok kritik bir konu. Kapının önüne geldiler, kırmaya vurmaya başladılar. Ve hepsi dünden beri anlatmaya çalışıyoruz 2 gündür. Türk annelerine küfür etmeye başladılar.
Jeste.
Bakın dikkat edin, Boşnak annelerine, Boşnak anneleri değil.
Jesu Bošnjaci za njih Turci, jeste.
Çünkü diyor Boşnaklar onlar için Türklerdir diyor.
Tako je.
Yani bunu bakın buradaki şu andaki imam söylüyor.
I onda su izveli njegovog oca i pred kućom ga streljali, pa majku,
Babasını gözünün önünde önce evden çıkarıp öldürdüler. Sonra annesini çıkarıp öldürdüler.
pa dva brata, pa dvije sestre.
Sonra iki kardeşini öldürdüler diyor. İki kız kardeşini öldürdüler.
Kad su njega poveli da ga pogube, a on gleda kako ubijaju, mislim, samo insan to može zamisliti kakav je taj strašan sraj, taj bio.
Onu da bu sefer diyor almaya çalıştılar.
Kad su njega poveli da ga pogube, kaže, ja sam učio suru Kulija ajuhel kafirun, jer znam da se u toj suri spominju kafiri.
Kul ya eyyühel kafirun suresini okumaya başladım.
Kulija ajuhel kafirun, sure se Kur'an Kerim.
Çünkü bu surede kafirler
Jest. I molim, kaže, Allaha da me spasi tih kafira.
ve Allah'tan bu kafirlerden beni korumasını talep ettim.
I kad su ga izveli, tu leži, znači, mrtvi roditelji, braća i sestre.
Dışarı çıkardıklarında diyor orada bütün o öldürülmüş akrabaların annesini, babasını, kardeşlerini gördü.
Njemu su pucali s metra u glavu, s jednog metra u glavu.
Bir metreden diyor kafasına ateş ettiler.
I Allah je dao metak i prošao sam kroz obraze, ovda, kroz ovaj.
Sadece diyor yanaklarından geçti diyor mermi.
On je pao tu i odglumio je smrt.
Oraya düştü ve ölmüş numarası yaptı diyor.
I oni su ga šutali nogom i kazali na kraju, pusti Turčina, crko je. A za hajvan se kaže da je crko, ja.
Onlar tabii hayvanlara gebermek fiilin sadece hayvanlar için kullanılan bir versiyonu var Boşnakça lisanında. Bırak bu türkü, bu burada hayvanlar anlamında kullanılan geberdi. Leş oldu yani.
Oni su onda otišli od njega.
Çıktığı için diyor yani ayaktaydı diyor, kendindeydi.
Sakrio je se u nedžaset, u septičku jamu, onu našu seosku septičku.
Burada diyor söylemesi ayıp, kanalizasyon olmadığı için forseptik Kanal şeyine, deposu ne diyeyim, forseptiye çukuruna saklandı diyor.
Çukuruna.
I tu je bio u nedžasetu do pasa.
Yani diyor necaset o pisliğin içinde yani beline kadar giymiş sırttır
Jest. Jest.
Hı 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 hı.
diye bunlar yani öyle yani.
Münafik şimdi nasılsın, sonra arkada vuruyor.
Hı hı.
Znači sad s tobom tako lijepo, hadi buyurun.
Ya tamam, çok güzel. Sen daha güzel anlatıyorsun.
Kahva, hadi baklava buyurun, sonra arkada vuruyor.
Yüzüne gülüp arkadan iş çeviriyor.
Sonra nož u leđa.
Ne o şimdi sırtımızdan bıçaklıyor ondan sonra.
Jest, jest.
Şekip abi burada mıymış bu olay yaşandığı zaman?
Eto,
Ti si još bio mlad onda, nisi bio ovdje.
10 godina on još. Kad je bio rat, imao,
10 yaşında.
Jesi dio odavde iz ove?
jest, 10 godina. Ne, ja sam imam ovdje 8 godina, a memleket Travnik.
8 senedir burada imam.
Hı hı,
Travnik.
Anne baba Travnik,
Travnik.
Şimdi Travnik'e gidiyoruz biz de.
benim aile burada hanım, iki çocuk var.
Maşallah. Maşallah. Kaç yaşında çocuklar?
Evet. 4 godine i 7 mjeseci, jest.
Biri 4 yaşında, biri 7 aylık. Kız erkek.
Jest. Kız erkek, evet.
Bir kız bir erkek.
Bir kız bir erkek.
Büyük kız erkeği.
Büyük, büyük kız.
Büyük kız küçük erkek.
Kız erkek, evet.
Tercüman Türkçe soruyor, Türkçe
İsimleri ne?
Muaz.
cevap alıyor.
Muaz ve Necla ya. Boşnak. <laughs>
Allah bağışlasın.
Muaz ve Necla. Buyurun Zekeriya Bey.
Muaz ve Necla.
Ben şunu sormak istiyorum. Bu tehlike hala devam ediyor mu burada?
Ova opasnost je još uvijek, još uvijek aktivna.
Ne bekliyorsunuz?
Vidi, nije. Hvala Bogu, slobodno, ezan normalno.
Değil diyor.
Život normalno.
Ezan normal, hayatımız normal devam ediyor.
Ali ekonomija Hrvat var.
Ama ekonomide Hırvatlar var.
Bošnjaci su prinuđeni da rade kod Hrvata.
Boşnaklar
Dio
Yani tekrar o
maalesef
Bošnjaka, jest.
günlerin yaşanma riski ihtimali var mı?
I slobodno se radi, nema problema.
Onu soruyorum.
Müslümanlar maalesef Hırvatların şirketlerinde çalışmak zorunda kalıyor.
Dalje, onaj Bošnjaci u Ahmićima drže, imaju hajvan, znaš, ono, poljoprivreda, bal, med, jest.
Burada kendi hayvanları var, tarımla uğraşıyorlar, bal üretimleri var.
Onaj, ljekovito bilje, organik, organsko, jest.
Organik tarım yapıyorlar.
Ali problema, hvala Bogu, nema. Onaj, ono, mir je i nema problema.
Şu anda diyor bir barış var.
Ali se osjeti taj problem na bezveznim stvarima, kad igra Bosna, kad igra Hrvatska, fudbal.
Ama diyor hiç böyle alakasız konularda bu öne çıkıyor.
Jest.
Yani Bosna bir futbol maçı oynarken, Hırvatistan bu futbol maçı oynarken o zaman hemen diyor Hırvatlar diyor Hırvat bayraklarını çıkarıyorlar.
Onda idu hrvatske zastave, hrvatske pjesme i tako dalje. Jest.
Bosna şeyini bırakıyorlar. Hırvat nasyonal şarkılarını söylemeye başlıyorlar.